Kudüs göklerinde kara bulutlar, bulutlar içinde ışık saçarlar. Filistin'de küçük beyaz yumruklar, anne feryatları gökleri sarar. Taşından büyük öfken, öfken bilinir, yüreğin kadar sıkı avuçlarında. Süleyman seni seyreder, sana güvenir, Mescid-i Aksa'nın kapılarında. Değerli Rize Takip ailesi, bugün bir şiirle başlamak istedik röportajımıza. İsrail'in Filistin'de uyguladığı zulmü tekrar sizlerle birlikte gündeme taşıyıp sokaktaki vatandaşlarımıza bu konuyu soracağız. Neler düşünüyorlar, neler söyleyecekler.
Abi ilk olarak ben de bu durumdan etkileniyorum. Çocukların anne ve babasız kalmalarından mutsuz oluyorum. Ayrıca bizim milletimiz de bunu önemsemiyor açıkçası. Mesela bir bakkala giriyorum. Hiç haber oraları takip etmiyorlar. Başka şeyler izliyorlar. Yani bu da beni mutsuz ediyor.
İsrail öyle kahrolsun demekle kahrolmaz ki ya. İsrail tokattan anlar yani. İsrail başka bir şeyden anlamaz ya.
Tokatlanması gerekiyor.
Tokattan anlar ya. Ha, Türkiye'nin de ona savaş açacak durumu yok yani. Şimdi doğruyu konuşmak lazım yani. Ama bazı tedbirleri alması gerekir Türkiye. Önder olması lazım. İslam alemi başsız yani baş olması lazım. Bir baş olacak. Bu başı bulursak iş düzelir. Zaten kendiliğinden İsrail zulüm yapamaz daha. Ama bu İsrail zulmüne insanlık dışı bir şey. Ya buna ne diyeceğiz ya? Buna diyecek laf olmaz ki ya. Yani buna ne diyeceksin ya?
Buna bir dünyanın bir dur demesi lazım artık da. Yani böyle olmaz ki. Çoluk çocuk öldürüyorlar. Yani savaşta ilgisi olmayan şeyleri öldürüyorlar. Çoluk çocuk, kadın. Yani ne bileyim işte gene teknoloji ve bilimden ayrılmamak lazım diyorum.
Ne söyleyebilirim? Allah'tan bulsunlar. Edeni Allah'tan bulsun. Cenab-ı Allah yardımcıları olsun onlar.
Amin.
Evet, size de Allah yardım etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Daha başka bir şey diyeceğim yok. Allah bildiği gibi etsin onlar.
Amin. Teşekkür ederiz teyze.
Ben de teşekkür ettim.
Çok üzülüyoruz, televizyon izleyemiyoruz, artık haber izleyemiyoruz yani. Çok moralimiz bozuluyor. Yani bize yapılsa nasıl olur diye düşünüyoruz hani. Yani yemek yerken onları düşünüyoruz. Hani yemek yemek bile istemiyor insan yani. Çok vicdan azabı çekiyoruz ama bizim elimizden bir şey gelmez. Hiç yapacağımız hiçbir şey yok. Sadece dua ediyoruz. İşte namaz kılıp dua ediyoruz.
Türkiye olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Allah yardımcılar olsun. Fakat şunu demek istiyorum. 3 milyara yakın Müslüman insan var. Ama bu zulüme pek ses çıkmıyor. Türkiye'ye kadar ses çıkmıyor. Bu zulme her Müslümanın, her devletin ses çıkarmasını bekliyorum. Yoksa yarın öbürsü gün hepimizin başına bu olay gelebilir. Allah yar ve yardımcılar olsun.
Vahşet.
Bir şey söyleyemiyorum ben bu konuda. Yani hatta haber bile dinleyemiyorum, üzülüyorum. Maalesef.
Vallahi ne söyleyeyim yani sonuçta büyük bir katliam var orada. Müslüman kardeşlerimize yardım da edemiyoruz. Elimizden de bir şey gelmiyor. Dualarımız onlarla, İnşallah muvaffak olurlar. Zalim İsrail ortadan yok olur.
Allah onun belasını versin. Bu kadar söylüyorum.
Bu kadar.
Allah yerle bir etsin.
Allah'a
Allah bizimkileri korusun. Yani ne diyelim başka? Çok kötü bir durum. Hep üzülmüşüz. Üzüntü içinde dua ediyoruz. Yapacak başka bir şey yok.
Madden bir gücümüz olmadığına göre manen duayla beraber her gece kalkıyoruz, kılıyoruz, dua ediyoruz. Allah'ım hayırlısı onların zulmünden kurtarsın, onları da kahrı perişan etsin.
Biz harekete geçmediğimiz sürece yani devam edecek. İslam coğrafyası, İslam ümmeti yani bu zulme karşı çıkmalı.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin.
Allah kahri perişan etsin o çocuklara neler ettiler.
Katliam diyorum ya. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Yazık günah insanlara ya. Canlara kıyıyorlar. Yani acilen bence savaşı durdurmalılar. Yani.
Bu İsrail artık bu bardağın her şeyini taşırdı. Bardak kırılacak vaziyette geldi. Bu ne gerekiyorsa o yapılması gerekir. Vatandaş olarak biz hükümetimizi destekliyoruz. Devletimizin yanındayız. Mevlana'mız ne güzel demiş. Karşındaki kişinin anlayış kapasitesi ne kadarsa ona o kadar anlatabilirsin. O kadar alabilir senden. Sabahtan akşama kadar anlatsan o anlayabileceği kapasitede anlar. Bu İsrail'in anlayabileceği dilden konuşmamız lazım. Savaş ise savaş, barış ise barış. Onca barış diyoruz. En kötü barış en güzel savaştan iyidir her zaman. Ama bu artık dayanılmaz bir hale geldi.
Bütün Müslümanlar birleşse, yürekten, gönülden, Çanakkale'de olduğu gibi, İstiklal Savaşı'nda olduğu gibi tükürükleriyle İsrail'i boğarlar. Onlar evlerin altında, bombaların altında bir kuru ekmeği eline alıp ona muhtaç olan çocuklar varken biz evlerimizde ne yemek yiyebiliyoruz, ne onlara bakabiliyoruz. Sadece dua ediyoruz. Burada Filistin yürüyüşü vardı geçen, değil mi gördünüz? Hoca da söyledi. Dua ediyoruz, dua ediyoruz ama diyor. Onlar bize dua ediyorlar, onlar bizim için yürüyorlar ve şehit oluyorlar. Onun için biz birleşmeliyiz. Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın ve diğer emperyalist güçlerin tek şeyi Müslümanları içeriden bölmek, televizyondan bölmek, yayınlardan bölmektir.
Yani onlar bir devlet de değiller benim görüşüme göre.
Katil onlar yani. Cezalarını almaları lazım. İnşallah reis bir şekilde bir şey edecektir diye düşünüyoruz. Ama zor tabii, şartlar zor. Bütün dünya onunla ilgili illa işte onun yanında olmaya çalışıyor. Dünyanın medyasında hiçbir şey göstermiyorlar. Bugün Almanya'da veya Fransa'da hiçbir şekilde orada o ölen çocukları yayınlamıyorlar. Biz ne kadar müdahale edeceğiz bu duruma bilmiyorum. Ama inşallah devletimiz elinden geleni yapacağını düşünüyorum.
Maalesef halkımız olarak üzülüyoruz. Ama yani şöyle de bir durum var. Türkiye'nin tavrı bu konuda şu anda iyi. Ülkenin Cumhurbaşkanı bir süre beklemede kaldı. Her iki tarafın da nasıl hareket ettiğini izledi. İzledikten sonra çıkıp dedi ki ülkenin mücahitleri kendini savunuyor. Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımıza katılıyoruz. Desteklerimizi de esirgemiyoruz. Allah razı olsun ondan.
Zaten Filistin önemli değil ki. Önemli olan zaten bu Türkiye'nin etrafını sarmak, Suriye'yi. Zaten önemli olan yani Müslüman devletler bir araya gelmiyor. Yani bunlar bir araya gelip bir şey yapmaları lazım ama herkes sessiz. Allah karı peşin etsin. Ne edelim?
Tabii ki Filistin. İsrail kahrolası. Kahrolsun. Katil İsrail. Katil İsrail. Kahar ismiyle kahrolsun inşallah tez vakitte.
İnşallah.
Amin.
İnşallah. Ben de aynısını söylüyorum.
Kudüs, Kudüs bizimdir.
Kahrolsun İsrail diyorum.
Kahrolsun İsrail.
Onları çok üzülüyoruz onlar için ama yapacağımız da bir şey yok.
Kahrolsun tez vakitte inşallah. Allah'ın izniyle. Filistin.
Yapabildiğimiz, elimizden gelen bir şey yok buradan doğru.
Filistin, Filistin bizimdir. Kudüs bizimdir. Müslümanlarındır. Elhamdülillah fethi yakında olacak inşallah. Reisimiz bunu da başaracak Allah'ın izniyle.
Ya insanlık için suç. Yani söyleyecek bir şey yok. Tüm İslam alemi uyuyor. Yani devletlerin bir şey yapması lazım. Söyleyecek söz yok. Yani üzgünüz. Elimizden bir şey gelmiyor bireysel olarak. Yani bu da devletler bazında İslam ülkelerinin toplu hareket etmesi lazım. Bizim elimizden ancak İsrail ürünlerini boykot etmek geliyor şu anda.
Allah kahretsin İsrail'i, ne diyeyim?